Başlayalım arkadaşlar. Evet, geldik Osmanlı Kültür Medeniyet Testi'ne. Birinci testimizin birinci sorusuyla beraber başlayalım arkadaşlar. Bakalım soru bize ne diyor? Osmanlı Devleti var olduğu dönem boyunca yukarıdaki rejimlerden hangilerini kullanmıştır diye soruyor. Bakalım. Teokrasi arkadaşlar devletin din kurallarıyla beraber yönetilmesidir. Yani Osmanlı Devleti şeriatla yönetildiği için o zaman teokrasi kullanmıştır. Tabi burada şeriatla yönetilir derken şöyle, aslında kurulduğu andan itibaren Osmanlı Devleti'nde şeriat vardır. Lakin Yavuz Sultan Selim döneminde halifenin gelmesiyle beraber bu daha da artacak. Böylece tam anlamıyla teokratik bir yapıya kavuşacak. Gelelim bir diğerine monarşi. Monarşi arkadaşlar aslında krallık, yani veraset sistemiyle ülkelerin yönetilmesidir. Osmanlı Devleti uzunca bir dönem, yani kuruluşundan itibaren hadi buna 1299 diyelim veya 1302. Buradan aldıktan sonra arkadaşlar 1876 Meşrutiyet'in ilanına kadar geçen dönemde monarşiyle yönetilecek. Bunu da alırım. Meşrutiyet ise yukarıda dediğimiz gibi 1876'da başlar. Bu ilk denemedir tabii, birinci meşrutiyet. Lakin bu etkili olmayacak arkadaşlar. Çok kısa süre, 78'de meclis kapatılıyor. 1908'de tekrar başlıyor ikinci meşrutiyet dönemi. Bu da Osmanlı yıkılana kadar devam ediyor. Meşrutiyet aslında meşruti monarşi diye geçer. Yani burada meclis vardır. Halkın seçtiği temsilciler, Mebusan Meclisi, Ayan Meclisi. Meclisin yanında arkadaşlar anayasa vardır, kanunu esası. Bir de yanında hükümdar vardır. Hükümdar da burada var olduğu için arkadaşlar biz buna meşruti monarşi adını vereceğiz. Sonuç olarak meşrutiyet de vardır. O zaman cevabımız E seçeneği olur dostlar. Üçünü de alabiliriz. Devam edelim. Geldik ikinci sorumuza. Diyor ki Osmanlı Devleti fetih politikası gereği sürekli başkent değiştirmiştir. En son İstanbul'da başkent yapılmasıyla bu uygulama son bulmuştur. Pekala. Yukarıdaki şehirlerden hangileri Orhan Bey döneminde Osmanlı Devleti'nde başkent olarak kullanılmıştır diye soruyor. Bakalım arkadaşlar, önce Bilecik'le başlıyor. Bakın Bilecik Osman Bey döneminde başkent olarak kullanılacak. Osman Bey yazacaktım. Bey'i çok birleştirdik. Neyse siz anladınız beni. Osman Bey döneminde Bilecik, hatta demir madeninden dolayı arkadaşlar burayı başkent olarak kullanacağız. Geçtim bir diğerine İznik. İznik ise Orhan Bey döneminde başkent olarak kullanılmıştır. Orhan Bey döneminde önce Bursa'dır. Bursa'dan da İznik'e taşıyacağız. Böylece Orhan Bey döneminde kullanılmış olacak. Bize zaten bunu soruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Orhan Bey soruyor. Gelelim Edirne'ye. Edirne ise arkadaşlar 1. Murat döneminde başkent olarak kullanılır. Ne zamana kadar? İstanbul'un fethine kadar. İstanbul'un fethiyle beraber İstanbul Osmanlı Devleti'nin yeni başkenti olacak. Fatih Sultan Mehmet'le beraber. Bu durumda cevabımız B seçeneği olur. Yani Osmanlı'nın başkentlerini bilin. Tabii hangi başkent kimin döneminde kullanıldı, bunlara da dikkat etmenize yarar var. Bu tarz bir soru sınavda da karşınıza çıkabilir. Devam edelim. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde bir memuriyeti tayin, bir görevden tahsis, bir şeyin kullanım hakkı, bir imtiyaz veya muafiyetin verildiğini gösteren ve padişahın tuğrasını taşıyan belge aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Arkadaşlar bak, hemen bir de bir memuriyeti tayin. Hiçbir şey yoksa buradan bulmanız gerekiyor. Osmanlı Devleti'nde atamaların yapıldığı belgeye berat adı verilir. Yani sorumuzun cevabı berattır arkadaşlar. Berat Atama belgesi. En düşük memurdan en üst memura kadar. Yani bir mahalledeki hani imam, öğretmen yani müderris düşünebilirsiniz. Normal memurlar hani düşük seviye onu kastetmeye çalışıyorum. Ya da üst düzey mesela sadrazam, beylerbeyi gibi adamları düşünebilirsiniz. Bunların tamamı arkadaşlar Berat adı verilen belgeyle beraber atamaları yapılır. Diğer seçeneklere bakalım. Bunlar arasında bir tanesi ferman. Ferman arkadaşlar padişahın yazılı emirlerine verilen isimdir. Böylece yazılı bir emir verdiği zaman yani bir kanun çıkarttığı zaman ferman adıyla anılır. Devam edelim. Bir diğeri ise arkadaşlar adaletname. Adaletname daha çok Osmanlı Devleti'nde <clears throat> bir bölgede yaşayan insanlara, Osmanlı padişahlarının onları yöneticilere karşı korumak amacıyla yayınladığı belgedir. Yani size gönderdiğim adam size kötü davranıyorsa bunu bana bildirin diyecek adaletname. Yasakname zaten isminden belli. Herhangi bir konuda konulan yasaklardır arkadaşlar. Tevki biraz daha farklı. Bir tık ayrıntı kalabilir ama ben buraya seçenek olsun diye yazdım. Tevki şöyle. Mesela bir ferman yayınlandı. Bu ferman atıyorum Samsun'u ilgilendiriyor. Ben şu an Samsun'da olduğu için buradan örnek vereceğim. Samsun'u ilgilendiriyorsa oradaki kadıya gönderilir. İşte ne yapılacaksa yeni bir memur ataması yapılmış olabilir, vergiler değişmiş olabilir, şu olur bu olur. O kadıya gönderilen padişah emirlerine tevki adı veriliyor. Tamam. Böylece cevabımız Berat. Berat'a çok dikkat edin ama bak Berat güzel bir soru olur. Devam edelim bir diğer sorumuza. Dördüncü sorumuz. Bize diyor ki aşağıdakilerden hangileri Osmanlı Devleti'nde Türk İslam devletlerinden farklı olarak kullanılan hakimiyet sembollerinden biridir diye sormuş. He. Şimdi bakın tiraz arkadaşlar hakimiyet sembollerinden biridir. Üzerinde ayetler yazan giysidir. Üzerinde ayetler yazan giysi. Ayetler diye yazalım anlaşılsın. Bu Türk İslam devletlerinde de vardı, Osmanlı Devleti'nde var. Yani ortaktır. Bize farklı olanı soruyor. Hilat arkadaşlar yine Abbasi halifesinin Türk hükümdarlarına gönderdiği hediye paketidir. Tabi buna hediye diye de geçiyor. Bazı kaynaklarda da giysi anlamına geliyor. İkisi de olur arkadaşlar. Çünkü bu hediye paketinde giysi de var zaten. Bu da Hilat'la Türk İslam devletlerinde de Osmanlı Devleti'nde de kullanılır. Çetir şemsiyedir, saltanat şemsiyesi. Saltanat şemsiyesi ama şöyle, güneşten korunmak amacıyla. Yani yere dört tane kazık çakıyorlar, üzerini yeşil bir örtüyle kapatıyorlar. Hükümdar onun altında, tahtında takılıyor. Böylece kendini güneşe karşı korumuş oluyor. Çetir arkadaşlar Türk İslam devletlerinde de vardır, Osmanlı Devleti'nde de vardır. Bunu denedim. Hutbe okutmak zaten İslamiyet'in kabulüyle beraber hakimiyet sembolü olarak kullanılır. Türk hükümdarları hükümdarlıklarını göstermek amacıyla Cuma günleri hutbelerin kendi adlarına okunmasını sağlamışlar. Ama burada ne var? Cülüs var. Cülüs arkadaşlar sadece Osmanlı Devleti'nde vardır ama Türk İslam Devletleri'nde yoktur. Cülüs biliyorsunuz her padişah değişikliğinde Yeniçeri askerlerine ödenen paradır, harçlıktır arkadaşlar. Bir defaya mahsus verilir ama her padişah değişikliğinde yapılır. Yıldırım Beyazıt döneminde ilk defa başlıyor cülüs. Hatta cülüs bahşişi şeyde de Fatih Sultan Mehmet döneminde Kanunname Ali Osman'la yasal hale getiriliyor. Böylece Osmanlı'nın hem hakimiyet sembolü olarak kullanılıyor hem de Yeniçeriler askerlerine verdiği bir bahşiş olarak düşünebilirsiniz. Zaten cülüs bahşişi diye geçiyor. Devam edelim. Evet, beşinci sorumuz bize diyor ki Fatih döneminde müsadere sistemi yasal hale getirilerek uygulanmaya başlanmıştır. Pekala. Müsadere sisteminin kullanılmasında yukarıdakilerden hangilerinin amaçlandığı söylenebilir? Arkadaşlar müsadere sisteminin mantığı şuydu. Bir devlet memuru emekli olduğunda ya da görevini kötüye kullandığında o adamın elindeki bütün mal varlığına el konuyordu. Buna müsadere sistemi denir. Şimdi aslında müsaadeyi daha mantıklı düşünmek gerekiyor. Şimdi ben böyle söylediğim zaman çok saçma bir şey gibi algılıyor insanlar ama değil arkadaşlar. Devlet diyor ki ben sana atıyorum 10.000 akçe maaş verdim. Bu 10.000 akçe maaşla ne yaptım? İşte ev aldım, tarla aldım, şunu yaptım, bunu yaptım, yedim içtim, zaten yediğine içtiğine karışamaz. Ama senin devletten aldığın o maaşla aldığın ev, arsa, şu bu ne varsa hepsine devlet el koyuyor. Sana bir ev veriyor. Diyor ki burada yaşayacaksın ki kötü bir ev değildir bu. Bir de emekli maaşı bağlıyor. Böylece insanların devletten çalmasının önüne geçmiş oluyor. Yani bir devlet memuru haksızlık etse de bunu zaten bir hükümdarın elinden alacağını biliyor. O yüzden çok da gerek yok. Aldığı parayla günü geçirmeye bakmış. Zaten emekli olduktan sonra da devlet garantisi var. O yüzden düzgün insanlar devleti yönetmesini sağlamışlar. Şimdi bu açıda bakalım. Merkezi otoriteyi artırır. Merkezi otoriteyi artırır mı arkadaşlar? Artırır. Çünkü padişahın gücünü daha da artırmış oluyor. Yani müsadere sistemini mesela Fatih döneminde uygulandı hem de kanun haline getirildi. Kime uygulandı? Çandarlı ailesine. Çünkü Çandarlı ailesi sadrazamlık yapan bir aile, sürekli sadrazam sadrazam gidiyorlar ve bu aile arkadaşlar devleti neredeyse ele geçirecek. En az Osmanlı kadar güçlenmiş bir ailedir. Bu ailelerin bütün mal varlığına el konulmuştur. Yani böylece hükümdar kendi gücünü, merkezi otoritesini artırmış oldu. Haksız yolla zenginleşmenin önüne geçmek biraz önce anlattık zaten ve tabii ki devlet malını korumak zaten 2 ile 3 birbirini destekliyor. Bu durumda cevabımız E seçeneği olur dostlar. Üçünü de alabilirsiniz. Geçelim. Altıncı sorumuz. Osmanlı Devleti'nde başkentten hacca gitmek isteyenleri götürmek ya da Haremeyn bölgesinde insanlara yardım etmek isteyen insanların yardımlarını ulaştırmak amacıyla Surre alayları düzenlenirdi. Surre alayları ilk defa hangi hükümdar döneminde gönderildi diye soruyor. Surre alaylarının ne olduğunu artık öğrendiniz arkadaşlar. Başkentten kutsal topraklara kadar hem hacca giden hem de yardımların göndermiş olduğu bir kervandır. Bu ilk defa Çelebi Mehmet yani 1. Mehmet döneminde gönderilir. Yavuz Sultan Selim diyemedim. Yavuz Sultan Selim döneminde arkadaşlar daha teşkilatlı hale getirilir. Çünkü Mekke Medine yani kutsal topraklar Osmanlı hakimiyetine giriyor. Ve bu yanlış hatırlamıyorsam 1915 yılına kadar devam etmiştir. Çelebi Mehmet'ten başlayıp çok uzunca bir dönem boyunca her yıl düzenli olarak bir tören gibi düşünün bunu. İstanbul'dan ya da başkent nereyse o zamanlar Edirne'ydi. Edirne'den büyük bir törenle uğurlamışlar hacca gidenleri ya da oradaki insanlara yardım göndermişler. Devam edelim. Geldik 7. sorumuza. Diyor ki Osmanlı hükümdarları Orhan Bey'den itibaren çocukları daha iyi eğitim almaları için sancağa göndermişlerdir. Orhan Bey arkadaşlar ilk defa sancak sistemini uygulayan adamdır. İlk defa sancağa giden de 1. Murat'tır. Yani oğlunu gönderiyor. Bu cümleyi tersten kuracak olursam sancaktan tahta çıkan ilk padişah yine 1. Murat olacak.
Pekala, diyor ki Osmanlı Devleti'nde Anadolu dışındaki tek sancak merkezi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Genelde arkadaşlar bizim sancak merkezlerimiz Anadolu'da olur. Yani Amasya'ya gönderirler, Trabzon'a gönderirler. Hep Anadolu içerisinde Çankırı'yı kullanmışlar, Konya'yı kullanmışlar, Malatya vesaire vesaire. Ama bunlar arasında bir tanesi var ki Anadolu dışındadır. O da Kefe'dir arkadaşlar. Kefe Balkanlarda kalıyor ve Osmanlı'nın Anadolu dışındaki tek sancak merkezidir. Buraya da kim gönderildi biliyor musunuz? Sadece 1. Süleyman gönderiliyor. 1. Süleyman dediğim kim? Kanuni Sultan Süleyman Yavuz'un babası. Oğlu, babası yalnız. Onu gönderecekler arkadaşlar. Onun dışında başka kimse burayı kullanan yok. Belgrad Darül Cihat, batıya yapılacak savaşların askeri üs merkezi. Budin Balkanlarda aldığımız nokta Macaristan'ın başkenti. Edirne zaten Sazlıdere ile beraber başkent oluyor. Kırım'da Fatih döneminde alınmış Karadeniz'in kuzeyinde kalan bir bölgedir. İpek ticaret yolu açısından önemlidir. Evet, geçelim. Geldik 8. sorumuza. 8. soru bize diyor ki Osmanlı Devleti'nde yukarıdakilerden hangileri hükümdar tahta çıkarken düzenlenen törenler veya uygulamalar arasında yer alır diye sormuş. Bakalım arkadaşlar, birincisi kılıç alayı. Kılıç alayı Osmanlı padişahları tahta çıkarken uygulanan bir şeydir. Şöyle devlet adamları dizilir arkadaşlar. O devlet adamlarının karşısında hükümdar olan kişi hükümdarlık kıyafetlerini giyer. Yani kaftanını giyer, işte kafasına sarığını takar, şunu yapar, bunu yapar. Kılıcını da kuşanır oraya. Hükümdarlık alametidir kılıç çünkü. Bu törene kılıç alayı denir. Sonra orada padişah olan kişi emir verir. Kullarımın bahşişleri dağıtılsın. Böylece ne dağıtılır? Cülüs bahşişi. Cülüs bahşişi de Yıldırım Beyazıt'tan itibaren her padişah tahta çıktığı sürede arkadaşlar cülüs bahşişi dağıtmışlar. Bu da bir törendir aslında. Ama burada cuma selamlığı yoktur. Cuma selamlığı hükümdarın her cuma namazı öncesi yapmış olduğu bir şeydir. Yani cumaya giderken yol üzerinde halkını selamlayacak. Hatta şikayetler varsa onları topluyor. Bir zembili sepeti var, onun oraya topluyorlar. Böylece halkla iletişim kurmuş olacak. Bu durumda cevabımız D seçeneği olur. Cuma selamlığı yoktur. Ha burada bir de şey var. Tabii bir tek ayrıntı kalır da eğer bölümünüz öabt, yani tarih, sosyal sınıf öabt ise şunu da bilebilirsiniz. Eyüp Sultan Türbesi'ni de ziyaret ediyorlar arkadaşlar. Fatih'ten itibaren tahta çıkanlar. Bu da bir törendir aslında. Yani 3 tane törenleri vardır normalde. Ama bu iki tanesi sınavda karşınıza çıkabilir. O yüzden dikkat edin. Geçelim. Geldik 9. sorumuza. Bize diyor ki İstanbul'un fethinden sonra Fatih'in emriyle Topkapı Sarayı yapılmış ve Abdülmecit dönemine kadar devlet yönetiminde kullanılmış. Topkapı Sarayı ile ilgili hangisi söylenemez diye soruyor. Bakıyorum. Enderun adı verilen bölümde devşirmelerden devlet memuru yetiştirilmektedir. Doğru. Yani Enderun dediği yer aslında arkadaşlar saray okuludur. Burada bu saray okulunda devlet memurlarını yetiştirecekler ve devşirmeleri seçmişler ki merkezi otoriteyi daha yüksek tutsun diye. Devam edelim. Hükümdar ve ailesinin özel yaşantısının geçtiği bölüme harem denir. Doğru. Enderun ile Birun arasında dış sarayla iç saray arkadaşlar. Birbirine bağlayan Babü Sade kapısı vardır. Doğru, bak güzel soru oldu. Şunları tik atarak gidelim. Geldik dörde. Divan toplantıları sarayın Kubbealtı adı verilen bölümünde yapılmaktadır. Kubbealtı arkadaşlar aslında Birun'un resmi işlerin yapıldığı bölümün bir basamağıdır. Yani bir bölümüdür. Kubbe altında toplanacak. Hatta burada toplandığı için buradaki vezirlere kubbe altı vezirleri adı veriliyor arkadaşlar. O da oradan gelen bir ifadedir. Doğrudur.
Osmanlı Devleti'nin ilk sarayıdır. Yani buna asla düşmezsiniz. Osmanlı'nın daha önce de sarayı kullanmıştır. En belirgin ilk sarayımız Bursa Sarayı'dır. Tabii öncesi de var ama bu Osmanlı'nın kendi karakterini gösterdiği bir saraydır. Sonra Bursa'dan Edirne Sarayı'nı kullanmışlar. Oradan İstanbul'a geleceğiz. İstanbul'da bile bak Topkapı Sarayı bizim ilk sarayımız değildir. Eski saray var bir de. Fatih önce başka bir saray yaptırıyor. Beğenmiyor. Onun yerine Topkapı Sarayı yapılıyor. Yani cevabımız E seçeneği olur. Osmanlı'nın ilk sarayı değildir. Devam edelim. Geldik 10. sorumuza. Diyor ki hakkında bilgi verilen Divan-ı Hümayun üyesi aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Bakalım. İlk defa Orhan Bey döneminde ataması yapılmıştır. Pekala. Serasker unvanıyla orduyu yönetir. Şu iki cümleden yakalamam gerekiyor arkadaşlar. Bak serasker, serbaş kafa demektir. Askerin başı. Yani komutan gibi bir anlama geliyor arkadaşlar. Serasker unvanıyla orduyu yöneten ve Orhan Bey döneminde göreve getirilen vezirdir arkadaşlar. Hatta Osmanlı Devleti'nin ilk veziri Alaaddin Paşa'dır. Onu da söylemiş olalım. Şöyle ki eğer burada Serdar Ekrem deseydi, yani Serdar-ı Ekrem ünvanıyla orduyu yönetir deseydi o zaman sadrazam olurdu. Ama biliyorsunuz ki sadrazam ataması ilk defa Orhan Bey döneminde değil, 1. Murat döneminde yapılır. Çandarlı Halil Paşa atanacak bu göreve. Burada serasker dediği için vezir. Zaten sayıları zamanla artıyorsa yine vezir, sadrazam hep bir tanedir. Ama vezir 7-8'e kadar çıkıyor sayıları. Bunun dışındaki divan üyelerinden bahsetmeyeceğim çünkü yeri geldikçe konuşacağız. Farklı farklı soruları var. Biliyorsanız problem yoktur. Yanlış yaparsanız zaten gelirsiniz buraya. O soruları da değerlendirmiş oluruz. Geçelim. Geldik 11. sorumuza. Diyor ki Osmanlı Devleti'nde yönetim merkez ve taşra teşkilatı şeklinde ikiye ayrılmıştır. Taşra'da eyalet sistemi uygulanırken İstanbul için özel bir yönetim uygulanmıştır. Doğru. İstanbul'un ne diyor aşağıdakilerden hangisi İstanbul'un en yüksek mülkiye amiridir? Yani idari amiri soruyor bize. Güzel. Şimdi dostlar buradakilerin hepsi bakıyorum. Evet, İstanbul'un yönetiminden sorumlu. Kazasker hariç. Sadrazam'la başlayalım. Sadrazam İstanbul'un genel yönetiminden sorumludur arkadaşlar. Bunu belediye başkanı gibi düşünebilirsiniz. Genel olarak yönetimine bakıyor. Taht kadısı beklesin. Asesbaşı. Ases bekçi demektir arkadaşlar. Asesbaşı İstanbul'un gece güvenliğinden sorumludur. Aynı şu an olduğu gibi o dönemde bekçilik sistemi vardı. Gece güvenliği sağlayanlar Asesbaşı'ydı. Şehremini, bunu da belediye başkanı gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Daha çok böyle imar faaliyetleri falan, yani çevre düzenlemesi, şehir düzenlemesi diyelim biz ona. Şehir düzenlemesiyle ilgili hani bugünkü belediyeler gibi işleri yapacak. Ama sadrazam da aynı şekildedir. O yönetim kısmına bakıyor, bu şehir düzenlemesine bakıyor. Kazasker zaten eğitim ve adalet işlerinden sorumlu divan üyesidir. Ama şeyle alakası yoktur İstanbul yönetimiyle ilgili. Burada imarbaşı var, bak bir de onu yazayım. İmarbaşı zaten isminden belli. Bu da İstanbul'da yapılacak mimari eserlerden sorumlu. İşte cami, mescit, çeşme, hamam, ne bileyim artık ne yapılacaksa İstanbul'da bu arkadaş bakıyor.
Taht kadısı. Taht kadısının arkadaşlar iki görevi vardır. Bir, isminden belli zaten İstanbul'un adalet işlerinden sorumludur. İkincisi de arkadaşlar bu adam İstanbul'un en yüksek mülki amiridir. Yani mülki amiri resmi işleri yapan adamdır. Hani öyle düşünün. İşte İstanbul'la ilgili bütün evrak düzenlemeleri, şunlar bunlar vesairesine bugünkü vali gibi düşünebilirsiniz. Mülki işlerden taht kadısı sorumluydu Osmanlı Devleti'nde. Bu güzel bir soru kalıbı. Dikkat edin. Tamam, İstanbul'un en yüksek mülki amiri. Çünkü burada birçoğu sadrazamla düşecektir. Dikkat edin, düşmeyin. Geçelim. Evet, 12. sorumuz bize diyor ki Salyaneli eyaletler hazinenin nakit ihtiyacını karşılamak amacıyla iltizam sistemi uygulanmıştır. Tamam. Böyle bir yıllık geliri peşin olarak hazineye alınmıştır. Doğru. Aşağıdakilerden hangisi Salyaneli eyaletlerden biri değildir diye sormuş. Şimdi dostlar, Osmanlı Devleti'nde eyaletler üçe ayrılır. Salyaneli yani yıllıklı, salyanesiz yani yıllıksız, bir de imtiyazlı. İmtiyazlı beni ilgilendirmiyor. Salyaneli ve salyanesiz mantığı şu. Salyaneli eyaletler merkeze uzak olan eyaletlerdir ve buralarda iltizam sistemi uygulanır. Yani bir yıllık vergi peşin alınıyor ve doğrudan hazineye gidiyor. O yüzden yıllıklı zaten. Salyanesiz eyaletlerde ise bir yıllık vergi peşin gelmez, merkeze yakın olan eyaletlerdir. Burada da tımar sistemi uygulanır. Temel ayrımı budur. Tamam. Şimdi burada hangisi salyaneli değildir diye soruyor. Şimdi bakın arkadaşlar, Afrika'da kalan bak Mısır, Tunus, Habeş bunlar zaten İstanbul'a çok uzaklar. O yüzden doğrudan salyaneli eyaletler içerisinde yer alır. Bağdat da aynı şekildedir arkadaşlar. Bağdat sürekli değişmiş o dönemde bir salyaneli bir salyanesiz olmuş ama biz onu yine salyaneli diyebileceğiz. Lakin Musul arkadaşlar, Musul salyanesiz yani tımar sisteminin bir diğer ifadeyle uygulandığı bir eyalettir. O yüzden cevabımız B seçeneği olur. Devam edelim bir diğer sorumuza, değiştirelim. Evet. Geldik 13. sorumuza. Diyor ki Osmanlı'da devşirme olarak alınan çocuklar Enderun'a gönderilerek devlet memuru olarak yetiştirilmekteydi. Enderun'dan mezun olanlar yukarıdaki yönetici sınıflarından hangisine görev alamazlar? Şimdi dostlar, Osmanlı yönetenler 3 bölüme ayrılır. İlmiye, Seyfiye, Kalemiye. Bak, ilmiye dediği ilim işiyle uğraşanlar, yani elinde kitap olanlardır arkadaşlar. Elinde kitap olan herkesi buraya koyabilirsiniz. Mesela Şeyhülislam değil mi? İlimle uğraşır, elinde Kur'an var, kitap var oradan. İmam mesela elinde kitap var, işlere bakıyor. Müderris, öğretmen, elinde kitap var, eğitim veriyor gibi gibi. İlmiye sınıfı bu arkadaşlar. O zaman eğitim ve adaletten sorumlu. Buraya eğitim ve adaleti soralım. Tabii dini işleri de burası bakıyor. Hani din diye de yazalım işte imamdı, Şeyhülislam'dı vesaire. Seyfiye sınıfı, seyf kılıç demektir arkadaşlar. Yani elinde kılıç olanlar bunlar da. Kimdir bunlar? Elinde kılıç olan herkesi sayabilirsiniz. Sıpanı sipahi sayarsınız. Sadrazam, vezir, değil mi? Bunların hepsi yani kılıç kullanan herkes arkadaşlar buranın içerisinde yer alır. Çünkü bizde hem yönetici hem de kılıç kullananlar var. Yani sadrazam hem orduda mesela görevi var, adam komutan, hem de aynı zamanda yönetici. Padişah da aynı şekilde o da seyfiye sınıfında yer alır. O yüzden elinde kılıç olanlar diye kodlayacağız. Geldik kalemiye. Kalemiye ise arkadaşlar isminden belli zaten elinde kalem olanlar. Elinde kalem varsa bir adamın neyle yapıyordur arkadaşlar? Bürokrasi.
Bürokrasi yazmaya çalışıyordum. Bürokrasiyle uğraşıyordur. Yani devletin bütün yazışmaları, işte Reisül Küttab'da katiplerdi mesela, nişancı mesela, onlar da bu sınıfın içerisinde yer alırlar. Şimdi burada Osmanlı Devleti devşirmeleri, yani enderuna aldığı devlet memurlarını Seyfiye'de kullanmış. Yani sadrazamlığa kadar çıkabiliyor. Kalemiye'de kullanmış ama arkadaşlar asla ilmiyeye koymamış. Çünkü ilmiyenin şöyle bir özelliği var. Dinle alakalı. Şimdi eğitime bakıyor ama din eğitimi veriliyor sonuçta ya da adalet işlerine bakılıyor. Bu yüzden arkadaşlar Osmanlı ilmiye sınıfına Müslüman oğlu Müslüman, hani doğrudan Müslüman çocuklarını almış. Sonradan Müslüman olan devşirmeleri değil. Böyle bir ayrım yapmışlar. Eğitim ve adaleti kendilerinden başka kimseye bırakmayacaklar. Bu yüzden arkadaşlar cevabımız A seçeneği olur. Yalnız bir. Geçelim bir diğer sorumuza. 14. sorumuz bize diyor ki Yeniçeri Ocağı 1. Murat döneminde yukarıdakilerden hangilerinin önerisiyle kurulmuştur diye soruyor. Şimdi Yeniçeri Ocağı arkadaşlar biliyorsunuz 1. Murat döneminde ilk olarak pençik sistemiyle, yani savaş esirlerini 5'te 1 oranında alacağız. Hemen arkasından daha sonra tabii ki de devşirme sistemi uygulanarak asker toplamaya başlayacağız ve bunları kendi askerimiz olarak merkez ordusu içerisinde kullanacağız. Şimdi burada 1. Murat döneminde bir Çandarlı Kara Halil Paşa, iki Karamani Molla Rüstem. Bu ikisinin de önerisi vardır. Bu ikisinin de önerisiyle beraber biz Yeniçeri Ocağı'nı ya da diğer adıyla Kapı Kulu Ocağı'nı kuracağız arkadaşlar. Buraya alınan çocuklar esir olanlar tabii pençik ve devşirmeyle alınanlar. Önceleri asker olarak kullanılıyorken daha sonra devlet memuru olarak da kullanılmaya başlayacak. Tabii 1. Murat döneminde açılmasının sebebi de şu: savaş esirleri var elimizde. Çünkü Haçlılarla burada savaşmaya başlıyoruz. Sırpsındı'ydı, Kosova'sıydı. Bundan dolayı arkadaşlar savaş esirlerini değerlendirmek amacıyla yapılıyor. Zaten Türk İslam'daki gulam sisteminin devamıdır. Molla Fenari ise konuyla çok alakası yok. Zaten adam bir din adamı. 2. Murat döneminde göreve getirilen Osmanlı Devleti'nin ilk Şeyhülislam'ıdır ya da müftüsüdür artık ne derseniz. Bu durumda cevabımız 14. soru için D seçeneği olur arkadaşlar. Geçelim. Geldik 15. sorumuza. Diyor ki geliriyle tersane giderleri ve kale muhafızlarının giderlerinin karşılandığı miri arazi bölümü aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi dirlik arazi Adana seçeneği. Dirlik arazi arkadaşlar şöyle. Osmanlı Devleti'nde tarım sisteminin tarım yalnız tımar sisteminin uygulandığı bütün araziler dirlik arazi diye geçiyor. Yani devlete ait olan araziler miri arazidir. Miri arazinin birinci bölümü dirlik arazidir. Dirlik arazide tımar sistemi uygulanıyor. Hatta kendi içerisinde biliyorsunuz has, zeyamet ve tımar olarak 3 parçaya ayrılır bu araziler. Devam edelim. Arpalık arazi ise yine miri arazinin bir bölümüdür. Bu da arkadaşlar emekli maaşıdır. Yani Osmanlı Devleti'nden emekli olan memurlara arpalık arazinin gelirleri verilmiş emekli maaşı olarak. Geldim Ocak'ta, aha da sorumuzun cevabı. Hem tersane giderleri hem de kale muhafızlarının giderleri ocaklık araziden karşılanır arkadaşlar. Ocaklık arazi <coughs> bu yönüyle güzel soru olur çünkü anlamından çıkmıyor. Dikkat edin. Yurtluk arazi şöyle, sınır bölgesindekilere veriliyor. Sınır bölgesinde insanlar burada tarımla uğraşıyorlar ve aldıkları vergilerle yine sınır bölgesinde yer alan askerlerin masrafları, yani savunmada kullanılan askerlerin masrafları için.
kullanacaklar. Zaten yurtlukla ocaklık çok birbirine karışıyor. Malikane arazi ise biraz daha farklıdır. Malikane arazide devlet padişah kendine yakın gördüğü ya da yararlı işler yapanlara ödül olarak malikane araziyi verir. Ömür boyu boyunca arkadaşlar kime verildiyse o adam buranın vergilerinden gelir elde eder. Buna da malikane arazi denir. Yani iltizam sisteminin uygulandığı araziler mukatadır ki iltizam bir yıllığına veriliyor. Ama ömür boyu bir adama veriyorsan malikane arazi olur. Tabi bu da feodalitenin yani toprak ağalarının ortaya çıkmasına neden olacak. Malikane başlı başına bir problemdir. Bununla ilgili ileride çok sorumuz var. Oralara geldiğimizde tekrar konuşacağız. Geçelim bir diğer sorumuza. Evet, geldik 16'ya. Diyor ki Divan-ı Hümayun'la ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş arkadaşlar. Bakalım. İlk defa Orhan Bey döneminde toplanmıştır. Doğru. Orhan Bey ile beraber divanı toplayıp devleti burada yönetmeye başlayacağız. Divanda alınan kararlar Beylikçi Kalemi tarafından mühimme defterine kaydedilmiştir. Doğru. Mühim olayların kaydedildiği defter aklınıza böyle kalsın. Fatih'ten itibaren Sadrazam Başkanlığında toplanmaya başlamıştır. Doğru. Fatih kendi merkezi otoritesini artırmak amacıyla arkadaşlar Sadrazam'a bırakıyor. Tabii kendisi de yine boşu boş bırakmayacak. Padişahlar yine divan toplantılarını izlemeye devam edecekler. Bu Kasr-ı Adıl adı verilen bir yer var oradan. Yani bu üçlerin üçü de doğru. Geldim dörde, meşrutiyetin ilanına kadar kullanılmaya devam etmiştir. Şimdi meşrutiyetin ilanı 1876, 2. Abdülhamit dönemi yanlış arkadaşlar. Çünkü biz Divan-ı Hümayun'u ilk olarak 17. yüzyılda terk ediyoruz. 18. yüzyılda. Bakın 18. yüzyılda divan toplantıları Baba Ali adı verilen Sadrazam konağında toplanmaya başlıyor. Aslında 17. yüzyılın sonuna denk gelirdi. Adam akıllı 18 olduğu için biz öyle bahsediyoruz. 17. yüzyılın sonları da dese olur yani. Baba Ali Sadrazam konağıdır. Burada toplanmaya başlayacak. Hadi onu da geçtik. Bu tamam hocam yeri değişmiş ne önemi var diyorsanız daha da ötesi var arkadaşlar. 2. Mahmut. 2. Mahmut döneminde biliyorsunuz Divan-ı Hümayun kaldırılır. Onun yerine arkadaşlar Meclisi Vükela kurulur. Ve devlet Meclisi Vükela'dan yani bugünkü Bakanlar Kurulu gibi düşünebilirsiniz. Buradan yönetilmeye başlar. Bu durumda cevabımız D seçeneği olur. Bakalım Edirne'ye en yüksek yargı organı olarak kullanılmıştır. Doğru. Büyük suç işleyenler divanda yargılanır. Aynen öyledir arkadaşlar. Bu bilgimiz doğru. Geçelim diğer sorumuza. Evet, 17. sorumuz bize diyor ki Osmanlı ekonomisinin temeli olan toplumda yeterli miktarda ve kalitede malı uygun fiyata bulundurma politikası aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı'nın arkadaşlar klasik döneminde yani 19. yüzyıla kadar olan dönemde 3 temel politika var. İaşecilik, gelenekçilik, fiskalizm. Fiskalizm devletin gelirlerini en yüksek düzeyde tutmaktır. Yani en çok parayı kazanalım. Gitti. Gelenekçilik ekonomide var olan dengeyi korumaktır. Yani yıl nasıl başladıysa öyle bitsin. Hani enflasyon şuydu bu yaşanmasın. O da gitti. İşte bizim burada öncülde verdiği iaşeciliktir. İaşecilik arkadaşlar aynı zamanda sosyal devlet anlayışının bir göstergesidir. Diyor ki toplumda yeterli miktarda ve kalitede malı uygun fiyata bulundurulsun. Yani şöyle ki İstanbul'da yaşayan bir adam da buğdayı aynı fiyattan alabilsin. Atıyorum çok böyle Cezayir'in, bizim toprağımız olan Cezayir'in bir köyünde yaşayan insan da aynı paradan alabilirsin. Ve kalitesi de aynı olsun arkadaşlar. Bu mantık hani herkes istediği gibi ulaşabilsin mantığıyla hareket ediyor. Bu da sosyal devlet anlayışını götürür. Merkantilizm aynı dönem, yani bizim bu üç politikayı uyguladığımız dönemde Avrupa'da uygulanan ekonomi modelidir. Ulusların zenginliği sahip oldukları altın veya gümüş gibi değerli madenlerle ölçülüyor. Aslında günümüz sistemi merkantilizmin, yani günümüz sisteminin temelidir merkantilizm. Mekkari Osmanlı'nın ticaretiyle alakalı bir kavramdır. Taşımacılık yapanlar arkadaşlar Mekkari adını vermişlerdir. Yani bir noktadan başka bir noktaya yolcu veya yük taşımacılığı yapanlar Mekkari olarak anılır. Geçelim bir diğer sorumuza. Geldik son soruya. Ne diyor bakalım? Diyor ki <coughs> Osmanlı Devleti'nde vergiler hukuk kurallarına göre şer'i ve örfi vergi olarak ikiye ayrılmıştır. Yani şeriatla alınanlar, örfi vergi padişahın emriyle, devlet kanunuyla alınanlar. Tamam. Ayrıca işlenen hafif suçların karşılığında cezai nitelikte vergi alınmıştır. Doğru. Bu da tabii cezai vergiler dediği de aslında örfi vergilerin içerisine girer. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki vergilerden hangisi cezai niteliktedir? Bakalım arkadaşlar. Bunlardan birincisi öşür vergisi. Öşür vergisi biliyorsunuz ki Müslümanlardan 1/10 oranında alınan ürün vergisidir. Yani her yıl düzenli olarak bu vergi ödemek zorunda ürün vergisini. Şöyle düşünün. 10 çuval buğdayın oldu. Bir çuvalını devlete vergi olarak, yani öşür olarak ödeyeceksin. Gelelim bir diğerine cerime. Cerime vergisi arkadaşlar suç işleyenlerden, yani tabii basit suçlar olması gerekiyor. Suç işleyenlerden alınan vergidir. O zaman cerime vergisi yukarıdaki tanıma tam da uyuyor. Cezai nitelikte alınan vergidir. Eğer bir kimsenin malına zarar verdiyseniz o zaman cerime vergisi ödüyorsunuz. Her sene düzenli bir vergi değil. Bugünkü mesela trafik cezası gibi düşün. Kırmızı ışıkla geçiyorsan veriyorsun. Mesela o da bir vergidir. Devlete göre bir gelir sonuçta. Böyle düşünmek gerekiyor. Devam edelim. Avarız vergisi arkadaşlar örfi vergidir. İlk defa 2. Bayezid döneminde alınır. Biliyorsunuz ki 2. Bayezid döneminde İstanbul'da büyük bir deprem yaşanıyor. O depremin yaralarını sarmak amacıyla avarız vergisi topluyorlar. Tabii o zamanlarda sadece olağanüstü şartlarda alınan bir vergiydi. Ama 17. yüzyıldan sonra Osmanlı ekonomisi bozulmaya başlayınca bu vergiyi düzenli olarak toplamaya başladılar. Bununla ilgili zaten daha önce soru çözmüştük. O soruyu doğru yaptıysanız zaten bunu biliyorsunuzdur. Bive vergisi dul kalan kadınlardan alınan vergidir. Bu da arkadaşlar yine düzenli alınan vergi, yani cezai nitelikte değil. Reftiye vergisi ise Osmanlı Devleti'nde dış gümrükten alınan vergidir. Çünkü Reftiye ve Ahmediye iki kardeş bunlar, dış gümrük. Reftiye, Ahmediye de iç gümrük vergisidir. Böyle düşüneceğiz bunu da. Evet, böylece cevabımız B seçeneği olan cerime olur. Bir diğer testimizle beraber devam edelim arkadaşlar.